Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, babam ve kardeşimin aldığı silah açacağız.
Evet. Sıra, evet.
Selim sen de merhaba de oğlum.
Merhaba.
El salla bir de. Evet, merhaba arkadaşlar. Selim'e almış olduğumuz yeni oyuncağı açacağız.
Hadi açalım.
Selim beğendi, bunu almak istedi değil mi oğlum?
Evet.
Hoşuna gitti mi oyuncak?
Evet.
Hadi açın bakalım bu.
Bir,
Aa, birinci top.
Kaç tane top var oğlum?
Toplardan baş.
Bir say bakalım.
bir,
Aa!
one, two, two, three, four.
Two. Heh. Kaç taneymiş?
One, two, three, four. Four.
Dört tane topumuz çıktı değil mi Elif?
Sıkılmıyor.
Elif anlat istersen.
Evet. Arkadaşlar şöyle Allah şöyle dört tane topumuz çıktı.
Anlatırım anlatırım.
Ee, bir tane de tabancamız çıktı.
Durun.
Şimdi bunu içine koyacağız. Burada bir yer var.
Bu oyuncağın ismi ne? Bak göstersene bir.
Ne?
İşte
Koydum ben.
Neymiş o?
Ball Shot yazıyor.
Bakın koydum.
Şu. Yani.
Koydum ben zaten.
Koymuş kardeşim. Hepsini koyacaksın sanırım.
Evet.
Sınırsız yapacağız. Senin çekil. Bunu nasıl yapacağız?
Bak.
İçeceğiz.
Çek çek.
Bunu mu?
Evet, onu çekeceksin.
Çek.
Ha, o sevmiyormuş. Bir dakika. Böyle mi bak?
Oo, çok hızlı atıyor.
<laughs> Ya buranın bir yararı yok şura.
Bence öyle değil. Onu, onu çekmen gerekiyor galiba Elif. Tam yapamadım.
Evet. Bak böyle. Bir dakika. Nasılmış lan bu?
Öyle mi?
Hadi bir dakika.
Öyle.
Şey gelmemiş.
Evet arkadaşlar, Elif çözemedi galiba.
Çözemedim. Heh, çözdüm.
Öyle değil. Tetiğe basman lazım galiba.
Hayır, basmamam lazım. Bak basılmıyor zaten.
Bak. Oldu oluyor.
Bir şey buraya gelmedi. Hepsini versene. Oraya sıkıştırmamız lazım.
Bir hepsini koy bakalım. Kaç tane top vardı?
Dört. Size atacağım. Topu getir.
Selim beğendin mi?
Evet.
Topu
Ama yanlış oynuyorsun gibi.
atamıyorum. Bu ne ya? Görüşürüz. Selim.
Selim kapatalım mı oğlum videoyu?
Yok.
He.
Kapat,
Anlat bakalım.
Yok.
kapatamayız.
Nerede aldık biz bunu oyuncağı?
Ay, nerede?
Çarşıdan aldık değil mi?
Çarşıdan evet.
Elisiva'dan mı almıştık?
Çok da iyi bir şey değil.
Alışveriş yaptım.
<laughs> Bir gösterelim bakalım.
Şu şekilde. Ha arkadaşlar anladım bakın. Hmm. Şurada bir yer var. Buraya topun düşmesi gerekiyor.
Ya normalde şunu ben çekemiyorum.
Dolun içinden çekin.
Şunu çekse tam yapamadılar arkadaşlar.
Bakın şurada bir yer var.
Onu çeksene Elif arkasındakini. Hayır, şu arkadaki çubuğunu çeksene. Takılmıyor mu hiçbir yere?
İşte.
İyi çek. Tam çek. Çek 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 çek. Çek.
Böyle.
Bırakmadan çekeceksin.
Nerede gitti?
Oldu işte.
Toplar kayboldu.
Nereye gitti?
Nereye gitti oğlum?
Birisi nereye?
Bir bak bakalım, oraya gitti galiba.
Diğeri oraya gitti. Boş ver onu. Ver onu şeyden sonra.
Nereye gitti?
Şu yatağın altına. Yatağın değil.
Arkadaşlar yeni aldığımız oyuncağı tanıttık size.
Evet. Görüşürüz. Selim gel buraya.
Çok da tam anlayamadım. O kolu tam çektiğimizde takılıyor olması lazım.
Nereye
Elif tam halledemedi galiba.
gitti tam?
Olmuyor bakın.
Nereye gitti tam?
Neyse onu o videodan sonra inceleyeceğiz.
Nereye gitti biri?
Bir de topu arıyor. Bir, bir hoşça kalın de Elif.
Nereye gitti?
Görüşürüz. Selim dedi.
Selim sen de hoşça kalın de.
Hoşça kal.
Görüşürüz de. Ne diyeceğiz?
Ön.
Ne diyeceğiz?
Ha, e, videoya abone olup like atmayı unutmayın.
Neymiş Selim? Bizi takip etmeye devam edin deyin.
Unutmayın.
Unutmayın. Devam edin.
<laughs> Devam edin.
Devam edelim.
<laughs> Hadi hoşça kalın de el salla.
Hoşça kalın.
Bye bye. Ah. Bye bye.